Selamlar, ben Perseus Chess. Ee, Bugün batırdığım maçlardan birini anlatacağım. Şimdi burada e, ben piyonumla, kalemle ve şahımla kaldım. E, beyazların içi ise sadece şahı vardı. E, burada öncelikle piyonla vezir yapmak için e, bir koridor açtım. Piyona kalem kullanarak. E, burada ilerledim ve vezir yaptım. İlk berbat hamlem de burada geldi. Veziri kale koruyor sanıp oraya oynadım ve beyaz şah yedi onu. Ee, ama burada çok sorun etmedim çünkü şah ve kaleyle kaldığımda hani direkt kale matı gibi yapmasam da nasıl mat edeceğimi biliyordum. Burada e, beyaz şahı küçük bir alan bırakmak için iyice köşeye doğru sıkıştırdım. Ve bu hamlede <laughs> benim beynim durdu. Nasıl mat yapacağımı unuttum. Ve böyle saçma sapan birkaç hamleden sonra aynı e, pozisyon tekrarından beraberlik oldu. E, şimdi ben burada normalde şunu yapmam gerekiyordu. E, bu hamleyi oynadıktan sonra şahımı bu şekilde çekecektim. E, beyaz şah ileri G ikiye oynayacaktı. Kalemle ona sadece iki kare hareket alanı bırakacaktım. Ve e, daha sonra da bu hamlelerden e, sonra zaten mat olacaktı. E, işte burada <laughs> beynim durduğu için yapamadım. E, ve öyle saçma sapan bir şekilde maç beraberlikle sonuçlandı.